T V Bolu nokta com,
Ancak B O P eş başkanlığı yanlış arkadaşlar. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olmak son derece yanlış. Ya bu bir buçuk milyon insan, daha bir buçuk değil ama bir buçuk diyelim. Hükümetin resmi söylediğini söylüyorum. Bir buçuk milyon kaçak geçiş yakaladık dedi. Nereden geldi bunlar? Bunu Bolu'dan söylüyorum. Ferman onlarınsa, mahkemeler onlarınsa Türk milletinin gönlü de bizimdir. Bunun için nasıl ki hükümetlerin önceliği kendi ülkesindeki insanları korumaksa, bunun için yerel yönetimlere de çok iş düşüyor.
Sayın Erdoğan bize bir konuda yalan söylememiş. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım derken doğru söylemiş. Ben saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
T V Bolu nokta com.